Herkese hayırlı günler. Bu akşam da kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Size bu akşam çok kolay bir yemek tarifi vereceğim. İşten eve gelenlere ne pişirsem diye düşün, düşünenlere çok kolay bir tarif. Öncelikle malzemelerimiz: bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı bulgur, yarım kelle soğan, bir diş sarımsak, iki tane domates, bir tane sivri biber, bir tane patates. Güzelce tüm sebzelerimizi ince ince doğrayıp ocağa alıyoruz, tenceremize alıyoruz. Önce tenceremize bir çay bardağı yağımızı koyup üzerine de ince ince doğradığımız sebzelerimizi koyaraktan ocakta kavurmaya bırakıyoruz. Bu arada bir su bardağı bulgurumuzu bir kenarda yıkayıp bekletiyoruz. Onu pirinç gibi ıslatmaya gerek yok. iki su bardağı sıcak suyumuzu da yan tarafta kaynatıyoruz. Sebzelerimi kavururken tuz ilave etmiyorum. Tuzu en sonunda bulgura katacağım. Bulguru kattığımızda koyacağım. Bu arada kanalıma abone olanlara herkese teşekkür ederim. Bana destek veren herkese şimdiden teşekkür ederim. Yeni başladım. Yardımcı olursanız sevinirim. Sebzelerimiz pişmeye başladı. Sularını saldı. Tam yarı pişene kadar güzelce kavuruyoruz. Sebzelerimiz yarı halde pişti. Tam pişmesini beklemiyoruz. Yıkamış olduğumuz bir su bardağı bulgurumuzu ilave ederekten, tuzunu da ilave ederekten bir iki dakika daha kavurup iki su bardağı sıcak suyumuzu ilave ederekten pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Bu arada ayranlı yoğurt salat, marul salatamız için de kıvırcıklarımızı yıkadık, ince ince doğradık. Onu da salatamızın yanına biz yaparız Karadeniz'de. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Eğer vaktim yok yapamıyorum derseniz bu pilav, patatesli pilavımız ayranla ya da yoğurtla da çok güzel gider. Pilavımızın iki su bardağı sıcak suyunu koyuyoruz kavurduktan sonra. Bir iki dakika kaynayana kadar yüksek ateşte pişiriyoruz. Daha sonra yan tarafa kısık ateşe alıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Hafiften bir karıştırıp bakın pilavımız pişti, demlenmeye alıyoruz. Şimdi ayranlı salatanın yapılışını göstereceğim. Ayranlı marul salatası. iki çorba kaşığı yağımızı tavaya alıp üzerine ince ince doğramış olduğumuz kıvırcıklarımızı katıp bir iki döndürüp karıştırıyoruz. iki su bardağı ya da iki üç su bardağı yoğurdumuzu kıvırcığınızın miktarına göre yoğurdu ayarlayabilirsiniz. Güzelce çırpıp ayran haline getirip marulların üzerine koyup bir su bardağı da su ilave ederekten güzelce karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzunu ilave ediyoruz ve yemeğe hazır bir ayranlı yoğurtlu, ayranlı ya da yoğurtlu da diyebilirsiniz marul salatamız. Marul cacığı da denilebiliyor. Ama bizim bu Karadeniz yöresine ait bir salatamızdır.
Pilavımız da pişti. Servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Patatesli bulgur pilavı gerçekten tadı çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.